Arza bağlanmayın. Arz dağılacak, lav olacak, yanacak. Ey kutsal ruhlar! Kendinizi toprak zannetmeyin. Toprakta kalırsınız. Yanıp yıkılan dünya ile yok olursunuz. Halbuki siz Allah'tan geldiniz. Allah'a döneceksiniz. Sakın şu toprak bedeni kendiniz sanmayın. Bu bir idrak sıçramasıdır. Bu sıçramayı yapmayan kabir ehli olur. Gerçeklere göz açalım. Dünya ilminin üniversitesini bitirdik, mana ilminde ilkokulu bile bitiremedik. Bu nasıl dengesizlik? En kısa zamanda bu dengeyi kuralım. Yunus Emre, ölü gönülleri diriltmeye geldik diyor. Sözlerin güzelini dinlemek güzeldir ama yaşamak daha güzel. Bir süre güzel söz dinlenir, sonra o söz benimsenip yaşanır. Bir gün Kabe'ye bakan birini gördüm. Donup kalmıştı. Hiç kıpırdamadan, gözünü kırpmadan bakıyordu. Bir göz ne kadar kapanmadan durabilir? İnsan gözünü Kabe'ye diker, gönlünü de Allah'a bağlarsa saatlerce durabilir. Böylece gözümü kırpmadan bakmayı orada öğrendim. Göreceğimi o şekilde gördüm. Gönlüme dokunmayanın bana ne faydası olacak? Gözden göze, gözden gönüle bir yol vardır. Boş sözle bir şey olmaz. Öğrendim diyelim. Ne olacak? Sen de başkasına anlatırsın, bildiğinle övünürsün. Oysa öğrendiğini yaşayacaksın.